Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kart oyununu göstereceğim.
Ben neyim oyunu.
Ben neyim oyunu?
Hadi bakalım.
Yani. Hadi bakalım oynayalım.
İlk önce bunlardan hangi rengi istiyorsun?
İlk önce ben sana. Kırmızı.
Tamam, ben de sarıyı alayım o zaman.
Mavi ufak kaldı.
Ne?
Ters taktın ha.
Tamam, oldu.
Bu senin kafana olur.
<laughs>
Benim kafama sığmadı.
Sarıyı mı istiyorsun? Ah.
Bu benim kafama göre.
Tamam, bunları takıyoruz. Hı. Şimdi buradan kart seçeceğiz.
Tamam.
Ben seçtiğimi sana takacağım. Sen seçtiğini bana takacaksın. Eğer bilirsen bu jetonlardan bir tanesi senin olacak. Tamam mı?
Tamam. Burnumda kalsa olur mu?
<laughs> Olmaz, nereye takacağım kart?
Benim bunu kafam buraya olur mu?
<laughs> Şimdi ben çekiyorum, sana takıyorum, tamam mı? Görmedin değil mi? Tamam. Sen de bana çekip tak kartı. Kart tak bana. Ben görmeyeyim.
Gelmiyorsun değil mi?
Görmüyorum, tak. Hı.
Önce ben sana sorayım mı?
Tamam, ilk sen başla.
Tamam. Dilini çıkarır yapar.
<laughs> Hayvan mı?
Hayvan.
Köpek.
Evet, geldim. Bak kartına.
Bakayım. Aa, evet, köpek. Şimdi sana anlatıyorum.
Tamam. Hadi.
<laughs> Var ama sana biraz büyük olduğu için kullanmıyorsun. İki tane tekerleği var.
He.
Acaba ne? İki tane tekerleği olan bir şey.
Jetonu kazandın mı?
<laughs> Daha kazanmadın, ben kazandım. Bunu bilirsen kazanacaksın. İki tane tekerleği var. Sürülebilen bir şey ve sende de var. Ne olabilir? Düşün.
Tamam. Oyuncaklı at.
<laughs> Peki sende pembe rengi var.
Bisiklet.
Evet, doğru bildin.
Bir tane jeton kazandım.
Bisiklet. Tamam. Şimdi getir. Sana bir daha takıyorum.
Önce ben sana takayım.
Sen de bana tak.
Evet, takayım. Ah, tamam.
Teşekkürler, tak.
Benim evim. Önce ben sorayım mı?
Tamam, sor.
Benim evim şeydir. Her zaman istemek isterim böyle elimde tutup.
Çizgi film. Tablet. Telefon.
Evet. Bak bakayım kartına. Şimdi sen bana sor.
Tamam, ben şimdi sana soruyorum. Ağaca benziyor. Ama bu bir yiyecek. Ve yeşil renkli. Ve sen bunu çok seviyorsun.
Brokoli.
Evet. Getir kartını. Hı.
Bakayım. Kartıma.
Ama bu çıktı senden.
Çünkü küçük.
Ben de sana takıyorum şimdi. Sen de bana tak.
Bakayım. Şuradan alacağım
<laughs> Niye alttan alıyorsun?
ben. <laughs> Şaka yaptım.
Hadi.
Önce ben sana soracağım. Hırsızları yakalar.
Polis.
Evet.
<laughs> Tamam, ben sana soruyorum.
Aa, jetonum düştü.
Olsun, al buradan bir tane jeton.
O yüzden jetonum düştü.
Bir şey olmaz. Akvaryumun içinde bir sürü var.
Balık.
Evet, çok kolaydı bu. O zaman bir tane daha jeton alabilirsin. Bak şimdi ben kendime takayım. Bakmadan. Hı. Hı. Anlat.
Önce ben
Anlat.
toprağa kazan.
Bahçıvan mı?
Evet.
Ya. Bakayım. Aa evet, çiftçiymiş ama neyse. Şimdi ben sana nasıl anlatacağım bunu? Bence bunu geçelim.
Ne bu?
<laughs> Ne o?
Yunus.
Biliyor muydun?
Evet.
Nasıl biliyordun?
Yunus.
Nasıl anlatacaktım sana Yunus'u?
Kuyruğu olan, yüzdesi olan ve burnu birazcık uzun olan. Öyle.
Öyle desem anlayacak mıydın? Hı, peki. Takıyorum.
Bunu en alta koyalım. Gördük çünkü.
Bence onu geçtik.
Geçmedik.
Tamam. Ben de sana takayım, gel. Hı. Sen anlat.
Vis diye bir sesi çıkar. İki tane böyle önlerinde camları olan bir iki tane uzakta.
Otobüs.
Evet.
Ben sana anlatayım. Senin en sevdiğin yiyecek.
Çilek.
Hayır. Uzun uzun, ince uzun.
Hamburger.
İnce uzun.
İnce uzun. İnce uzun ne olabilir ki? Ispanaklı börek.
<laughs>
Makarna. Uzun makarna.
Evet. Ispanaklı börek ince uzun mu? <laughs> Tamam gel. Dur takamıyorum.
Hı.
Hı. Ben takayım kendime.
Arkadaşlar. Anneme ben takacaktım ama olsun.
<laughs> Anlat.
Yavaş yürüyen bir hayvan var.
Ne var?
Yavaş yürüyen bir K. K'la başlıyor.
<laughs> Niye ismini söylüyorsun?
K'la.
K.
İsmini.
Kaplumbağa olabilir mi?
Evet.
Ama hayır, sen bana kopya verdin. Bana kopya vermemen lazım. Şimdi ben sana söylüyorum. Kocaman bir hayvan bu. Kocaman. Ve burnu çok büyük.
Kaplan. Fil. Bunu çok büyük deyince anlıyorum ben.
<laughs> Gel. Bakalım bunu bilebilecek misin?
Bak ben kaç tane bildim.
Kendime de takıyorum. Tamam. İlk ben sorayım mı?
Ben söyleyeyim. Yangın çıkarsa kim söndürür ateşi?
Bir düşüneyim. Polis?
Polisler hiç hortumla böyle böyle <laughs> söndürür mü?
Doktor?
Hiç hortumu var mı doktorun?
Buldum. Bahçıvan.
Acaba hiç böyle böyle sular mı? <laughs> Evet.
İtfaiyeci. Tamam.
<laughs> Bilemedim. Bak bu yukarıda.
O zaman ben sana anlatıyorum.
Tamam.
Hasta olduğumuzda hastaneye gidiyoruz ya. Orada kimler bakıyor sana?
Doktorlar, hemşire.
Çok kolaydı doktor.
Şimdi ben sana takıyorum.
Tamam.
Sen de bana tak hadi.
Tamam takayım. Şimdi mi tak? Tamam şimdi takayım mı? 1, 2, 3.
Tak evet. Ama ben onu gördüm.
Yok. Görme.
<laughs> Ama gördüm.
Uşak.
Ama gösterdim, ne yapayım? Aha, şimdi görmedi. Takabilirsin. Tamam.
Toprağı kazınca kim o toprakları alır?
<coughs> Toprağı kazınca kim o toprakları alır mı?
Hı hı.
Çiftçi değil. Hayvan mı?
Hayvan hiç meslek.
Meslek mi? Hmm.
Arabaya benzeyen bir şey ama araba değil.
Traktör?
Olabilir ama olmaz.
Olabilir ama olamaz mı? Otur yerine. Ne olabilir?
Araba o. Yakında da.
He, kamyon. <laughs>
Bilemedi. Sana iki tane jeton var.
Ben de sana anlatayım.
Bende de iki tane jeton var.
Görmedim, hayır. Hadi tak.
Hiçbir şey görmedim kartı.
Görmedim. Ay. Taktın mı?
Senin çektiğini görmedim.
Tamam. Hadi.
Önce ben sana soracağım.
Hadi sorma.
Benim en sevdiğim bir yiyecektir. Ama yemekten sonra yenir.
Çikolata. Ne? Meyve mi?
Böyle dilimler.
Dondurma. Ha?
Evet.
Ya oley. Ben sana anlatayım. Bakayım ne seninki?
Bakmadım. Bunu koydum.
Masanın etrafında olur ve onun üzerinde otururuz. Nedir? <laughs> Evet, çok kolay değil mi?
Sandalye.
Ben sana kolay anlatıyorum galiba. Olabilir mi?
Olamaz.
Hı. <laughs> Ben bunu gördüm.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Tamam, bakmadan takıyorum. Ben bakmayacağım. Sen niye bakmıyorsun?
<laughs>
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Ben anlatayım ilk.
Ben
Ben. Ben. <laughs> Tamam sen.
kapı yardım yok. Bir tutarız.
<laughs>
Kapı kilitlenince biz neyle açarız?
Çekiçle.
<laughs> Hiç çekiçle açılır mı? <laughs>
Kaşıkla.
Hiç kaşıkla açılır mı?
Senin kafanda hiç kafa var mı?
Kafamda kafa var mı mı?
Evet.
<laughs> Var.
Benim.
Var.
O zaman neden böyle açabiliyorsun? Neyle açarız?
Anahtar ya.
Evet.
Bak bildim, gördün mü?
Benim beynim varmış.
Ben sana anlatıyorum. Beynim var. <laughs>
Beynin yok mu? Öyle diyor ya.
Çok ayıp.
Ne yapayım? Beynin var mı? Beynin yok mu diye anlamaya çalışıyorum.
<laughs>
Ne yapayım?
Tamam, ben anlatacağım, dur.
Beynin var mı?
Uzaya çıkan insanlara ne denir?
Astronot.
Ne?
Astronot.
Astronot. Aferin. Çak. Bildin. Harikasın. Şimdi kendime takıyorum.
Çok kolay sana çekmiştim.
<laughs> Ben de bunu sana takıyorum, gel. Ama uf, bunu anlatamam ben.
Hı?
Gel gel.
O çok zor değil.
Heh. Hadi anlat. Sonra bitiyor. Kartların yarısını yaptık çünkü. Anlat.
Hepsini bitirelim kartları.
Anlat. Anlat.
Tamam. Sen bana söyle, ben anlatacağım.
Ne?
Sen bana bilgi var, ben öyle anlatayım. Sormuyorsun.
Tamam. Uçakta bize yardımcı olan kişilere ne isim veriliyor? Bu meslek. Uçaktaki kızlara ne denir? Yardımcı olan kızlara.
Assos.
Ne?
Assos. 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 Assos.
Assoz mu? <laughs> Hostes, hostes.
Hostes.
Söyle bakayım.
Hostes, hostes, hostes.
Aferin. Tamam, sen bana anlat.
Hostes bildim.
Bildin. Sen bana anlat. Bende ne var? Ben neyim?
Havada uçan şey nedir?
Kuş. Ne? Uçak. Ne uçuyor havada?
Bilemezsin bunu.
Ne demek bilemezsin?
Horozlar.
Ne?
Bak bak bak.
<laughs> Niye benim şeyimi aldın ya? Ben belki bilecektim bunu.
Göstermek. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone tuşuna basmayı, içinden konuşma.
<laughs> Yapma, çok ayıp. Hadi tamam, baştan al.
Videomuzu beğenmeyi unutmadınız değil mi?
Abone olmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.